Yani bu kadar başarılı bir insan olmasaydın, gene de bu kadar rahat kendinle dalga geçebilir miydin?
Bilmiyorum. Her şeye biraz mizah dozu katarsak aslında hayata dair, orası daha çekilir oluyor ve daha gerçekçi oluyor sanki.
Evet ama onun için belli bir güven gerekiyor. Şimdi burada kendiyle hoşnut olma hali var aslında. Kendini beğenme hali.
Tam anlamıyla değil. Yani
Ama hiç öyle değilmiş gibi de yazıyorsun, konuşuyorsun.
ben kendimi didikliyorum, değiştirmeye çalışıyorum. Hatalarımı görüyorum. O hataları eğer çok zor değilse değiştirmeye çabalıyorum aslında. Kimisi böyle birdenbire inanılmaz uç bir hedef yapar. Ben yapabilecek kadarını zaten hedefliyorum. Benim müzisyenler geliyorlar. Abi bunu prova yapalım da daha iyi çalalım diyorlar. Gayet iyi çalıyoruz. Niye daha iyi çalalım diyorum. Ben <laughs> daha iyi çalınca ne olacak ki? Gayet iyi çalıyoruz. Yani bu arada gayet iyi çalıyoruz.
Çalındığı için.
Onlar müzisyen oldukları için biraz fazla mükemmele doğru bir şey düşünüyorlar. Yani mükemmel diye bir şey yoktur. Onlara da söylüyorum. Yani biz eğer zevk alırsak o zevk dinleyiciye geçecektir zaten diyorum. Onun mükemmel diye bir şey yoktur.